Anladım.
Samsun'da Atakum Belediyesi'nin Kahramanmaraş ve bölgesinde yaşanan deprem sonrası başlatmış olduğu yardımların ilk malzemeleri yola çıktı. Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci, "İnsanlarımız oradaki halkımıza büyük dayanışma gösteriyor. Bu bütünüyle bir dayanışma ve belediyenin bütçesinin dışında. Nerede ihtiyaç varsa ulaşmaya çalışıyoruz" dedi. Atakum ilçesi belediye binası önünde hazır bulunan tırlara koridor oluşturan gönüllüler elleriyle koli taşıyıp ilk olarak yükleme yaptı. Vatandaşların yoğun ilgisi ve tır sürücülerinin ücretsiz taşıma yapmasına teşekkür eden Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulundu.
Bu şeydeki afet, Doğu ve Güneydoğu'daki afet son yüz yılın en büyük afetlerinden bir tanesi etkisi ve verdiği zararlar, açısı, zararlar yönünden. Ee, hemen sabahleyin Samsun'a ve Atakum'a bir çağrıda bulundum. Bugün de ise ne zaman ee, dayanışmamızı gösterelim oradaki yurttaşlarımızla diye. Dün sabah sekizden sekiz buçuktan bu tarafa devam ediyor. Herkes elinde neyi varsa, dükkanında, evinde neyi varsa getiriyor. Oradaki insanlara büyük bir dayanışma gösteriyor. Tırın sürücüsü ve sahibi de ben de tırımla e, gideceğim. Bir kuruş para istemiyorum. Ben de böyle bir katkım olsun dedi. Tümüyle bu bir dayanışma. Tümüyle belediye bütçesinin dışında kaymakamlıkla, diğer devletin diğer kurumlarla da işbirliği yapıyoruz. Ee, diğer oradaki ihtiyaç sahipleri ihtiyaçlarını planlayacak olan AFAD, belediyeler, oradaki milletvekillerimizle görüşüyoruz. Nerede ihtiyaç varsa orada oraya ulaşmaya çalışıyoruz. İlk tırımız biraz sonra yola çıkacak, peşinden de diğerleri devam edecek. Oradaki yurttaşlarımıza hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Türk milletine geçmiş olsun diye dileklerimi iletiyorum. Bir evde bir eve ihtiyaç olacak, bir aileye ihtiyaç olacak tüm malzemeler var. Gıda malzemesi var, temizlik malzemesi var, giyim kuşam var, battaniye var, yatak var, yorgan var, her şey var. Her şey var.
Ya iki gündür e, çok huzursuzuz, çok mutsuzuz. Yani yediğimiz bile boğazımızdan geçmiyor. O insanları görüyoruz. Elimizde ne var ne yok, e, alabildiğimiz kadar gücümüzce işte bir şeyler yardım yapmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Ne diyeyim? E, bot, mont, e, atkı, bere, yün çorap, e, yani aklınıza ne geliyorsa işte kazak, e, ne varsa elimizde her şey. Yani çocuk e, bezleri, e, onları bile verdik. Sıcak tutacak ne varsa elimizden geldiğince koyduk. Yani bu ilk aşama, sonra da inşallah dayımla beraber e, başka yardım paketleri de yapacağız. Şimdilik e, ilk acil olacak şeyleri koyduk.
Vallahi sözün bittiği yer. Söyleyecek sözümüz yok. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Gönderebileceğimiz ihtiyaç fazlamız ne varsa geliyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Üzgünüz.
Ya gerçekten çok üzgünüz. Şu an sadece vicdan rahatlatma dışında bir şey yapamıyoruz. Dua etme dışında bir şey yapamıyoruz. İki gündür arkadaşlarımıza yardım topladık. Bir miktar da para topladık. Bunlarla da, da çocuk bezi, konserve ve çocuk maması aldık. Gerçekten Türkiye yani bu tür günlerde birlik olmayı seviyor, birlik oluyor. Keşke bazı önlemler de zamanında alınsaydı ama şu an dua etmekten ve vicdan rahatlatmaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok.